Hepinize selamlar. Yeni Darksiders bölümüne hoş geldiniz. En son Samael'i yenmiş ve şeytan anahtarını ele geçirmiştik ve şimdi de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradan şöyle basıyoruz ve buradan geri çıktık. Peki bura nere? Bir dakika, Samael'le biz burada kapıştık mı? Geçmiş mi gelecek mi anlayamadım. Bayağı temiz düzenli duruyor etraf. Dur. Girelim bakalım. Ha. Tamam, buradan geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi hatta şuradan haritaya bir baksak. Yani sonuçta dünya haritası. Aha da görevimiz burada. Yes. Haydi bakalım. O yolu bir daha gitmenin gereği yok. Merhaba Karga Baba.
I have the key, Crowfather.
Anahtarı aldım Crowfather.
Then at last you may enter the Well of Souls. But once undertaken, there is no returning on this path.
Artık ruhlar kuyusuna girebilirsin diyor. Ama bu yola bir kez girdiğinde bir daha dönüşü olmayacak diyor.
I've come this far, Crowfather. I'm not turning back.
Bu kadar uzağa geldim Karga Baba.
Then be warned, Rider of Death.
Artık dönüş yok.
A dark presence guards the well, and the seeds of corruption writhe within.
Well is corrupted.
Yes, but not the nameless kind you have faced thus far.
Aa, kuyu da şey olmuş, bozulmuş. Ha, corrupted olmuş.
No. Corruption has chosen a champion, a voice to sound its clarion call.
Then I will see this finished, here and now.
Remember what you have learned, Rider. Corruption is the end of all things, even death.
Unutma diyor, corruption her şeyin sonudur. Hatta ölümün bile.
Tree, the keys, the well. Why do I get the sense you are testing me?
Tüm bunlar neden beni test ediyormuşsun gibi geliyor diyor.
You test yourself, old friend, for what you've done, for what you had to do.
Sen kendini test ediyorsun eski dostum diyor. Ne yaptığını, ne yapmak zorunda olduğunu.
And now you face the ultimate test.
Ve şimdi son testinle karşılaşacaksın.
Will you bring death or give life?
Ölüm mü getireceksin yoksa yaşam mı diyor. Allah, hadi bakalım. Oğlum dur bir gitmeyelim, dur. Dur dur dur. Şey yapaydık, Vulgrim'le konuşaydık be. Sanırım bu ölümü öbürü yaşamı temsil ediyor. Ay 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 ay.
Vallahi geldik buraya kadar. Ruhlar kuyusuna gir. Yavrum öyle diyorsun da ben cidden bir Vulgrim'i ziyaret etsem iyi olacak. Yani sonradan pişman olmaktan iyidir. Şimdi Vulgrim. Şimdi Forge Lands'a git diyor. Lost Lands. Sen neresin abi? Ölüler Diyarı. Sen? Bu ne? Bu ne abi? Nere burası? Ha, burada henüz bir yer yok. İlginç. Demek ki oraya da bir yer gelecek. Her neyse dur bakalım. Vulgrim'i bulmak için Forge Lands'a mı gitmem gerek? Aynen öyle. Forge Lands'a gideceğiz. Karga Baba etrafta yok.
I have to go alone.
Ha, Karga Baba burada. Dur bir konuşalım bakalım. Bir şeyler satıyor mu, alıyor mu, ne yapıyor?
Will you bring death?
Merhaba dayı. Ölüm mü getireceksin, yaşam mı? Dayı hala aynı kafada. Neyse o bir dursun o zaman. Forge Lands'a atla. Vulgrim oradaydı çünkü yanlış hatırlamıyorsam. Yaşam ağacından çıktık. Oo, buradan da mı girebiliyoruz? Tüm diyarlarda açılmış kapı. Vay, Karga Baba burada da var o zaman. Hayır, adam burada yok. Her neyse. Karga Baba'yı şimdilik bir salla abi. Sevgili Vulgrim. General Items. Sanırım sensin ya gitmek istediğim yer. Aynen. Aynen Vulgrim. Merhaba Vulgrim. <coughs>
Come closer. See what Vulgrim has to offer.
Gel yakına bakalım Vulgrim ne öneriyor diyor.
I have new items.
Yeni eşyalarım var diyor.
Cool.
Şimdi Legacy Box bir tane daha alabiliyoruz silahımız için. Bunun dışında hiçbir şey satmıyor mu ya artık? Tamam, Legacy Box alalım abi. Al bakalım. Abi. Ne demek Possessed Hammer? Kafa mı buluyorsun?
Niye öyle bir eşya verdi bana? Ben bunları istiyordum. Artık sona mı geldik? Daha güçlüsü yok mu bunun? Possess Double Siege. Bak. Bu geldi. Oha, bayağı da güçlüymüş mübarek ya. Bak, upgrade edebiliyoruz abi. Ama ne gömsek acaba buna? Drop, düz, sacrifice, göm bakalım. Göm. Göm. Bu ne? Crowhammer kalsın. Critical chance. Mesela şimdi sen critical şansı yok mesela bunun. Şimdi ben buna upgrade deyip şuradan nerede o? Bunu gömsem kritik şansı mı elde edeceğiz? Ana 113 defans vermesini sağlayabiliriz veya kritik atak şansı olabilir. Kritik atak şansı alacağım abi ben. 434 500 abi baya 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 yüksek yani. Harbiden baya yüksek bir şey ama can çalmıyor işte. Ben can çalmayan şeyleri sevmiyorum. Yok, salla abi bunu ya. Harbiden boş ver yani. Vulgrim hayal kırıklığına uğrattın beni be yavrum. Vallahi üzüldüm.
Fresh merchandise.
Legacy Artifact. Bundan bende zaten var. Onu da takamıyorum. Kandırdın hep beni Vulgrim. Bu durumda Vulgrim'e değil de başka birilerine daha uğrayacağız. Durun bakalım. Chest. Geç. Ha, armor, weapon. Sana bir gidelim bakalım. Vay be. Oğlum hikayeye ilk başladığımız yer yıllar yıllar öncesi. Ta 2016'da başladık lan biz bu oyuna. Niye bitmiyorsun oğlum sen? Nerede o? Orada.
This is no place for a horse.
Eşya olmayan tek yere gelmişiz. Bu arada teyzeye bir gideceğim. O teyzenin istediği bazı materyallerden birkaçı var bende artık. Bakayım bir şeyler yapıyorum onlarla, bir görelim. Merhaba teyze.
You saved our realm, Rider, but only time will tell if your path leads into darkness or if it leads out.
Here is what you asked for.
Ah, thank you, horseman. You'll not be sorry for your trouble. This talisman will certainly help you on your quest, but I fear you will not break your destiny.
No, but I believe I might bend it a little.
What was old is new again.
<sighs>
For all things a price must be paid. I am blind, not foolish.
I'm blind and foolish işte.
It is not for you.
Sağlık <coughs> potu. Yani şu durumda en çok sağlık işimize yarayacak bizim.
It is not to be.
Tamam, daha fazla alamazsın diyor zaten. Grim Talisman diye bir şey vardı. Falan filan falan filan. Bakalım bir neymiş bu Grim Talisman. Kolye olarak vermiş. Special Ability Grim. More info. Değil stats. Yok abi. Bunu Grim. Ha, olay şu. Bununla birlikte yaptığım her saldırı şey yapacak. Ben hangisini takıyordum ya? Bunu mu? Bunu mu? Ben bunu takıyordum galiba. Strange Rod. Bu ne? Guild Fund falan. Aynen bunu takıyordum ben. Tamam. Reaper enerji şarj ettiriyor bana her vuruşumda ama gerek yok yani.
As you reap, I will sow.
Şuradan bir de silahçı dayıya bakalım. Malum galiba sona gidiyoruz artık ya harbiden de. Dayıyla da ne kapıştıydık ha burada zamanında. Gel bakalım.
You fought the... I suppose you might make a warrior yet.
Echidna will trouble you no longer.
Ha, Arkit'le artık sana şey yapmayacak diyor.
I only wish I'd been there to see if you can pass through darkness and emerge.
Train diyor. Yok, bu dayı da bir cacık satmıyor imiş. Şimdi sen niye bana peki şey vermiyorsun abi? Hani silah nerede? Allah'ım tüm NPC'ler kazıklıyor lan adam burada. Gidiyorum ben ya. Yürü abi yürü. Göreve yürü. Biz böyle de yeneriz biz.
I have to go alone.
Kaydet bakalım oyunu burada. Seviye 22 olduğumuzda bu arada üzerimizde bazı giyeceğimiz yeni eşyalar var. Zaten önceki bölüm almıştık onları. Mesela şunun gibi falan. Şu an mesela bunu giyiyoruz. Ya defans aslında bayağı bir azaltıyor bu ya. Aslında dur bakayım, eldiven hiç karlı değilmiş şu anda.
Defans 339. Rezistans azalıyor, guild azalıyor, bu azalıyor. Onun yerine STR, Rat, Arcane hepsi yükseliyor. Ben oyunu böyle bitiririm. Aha da giriyoruz dostlar. Veya giremiyor muyuz? Bilemedim. Aha girdik. The Root of Corruption diye yeni bir achievement açtım bu arada. Corruption'ın kaynağı diyor. Ruhlar kuyusu. Hadi bakalım. Oy oy oy.
Have you ever wondered, Death, why you are untouched, while those around you wither and rot in the grip of corruption?
Hiç merak ettin mi ölüm?
Could it be that you are already blackened by the sin of betrayal?
Etrafındaki her şey corruption'ken sen niye dokunulmamış kalıyorsun merak ettin mi hiç diyor.
How can you defeat that which seethes in your own heart?
Kendi kalbinde olan bir şeyi nasıl yok edebilirsin diyor.
You cannot stop me without forever damning your soul!
Beni durduramazsın. Ruhunu sonsuza dek lanetlemeden beni yenemezsin diyor. Hadi bakalım.
Then so be it.
O zaman öyle olsun dedi. Abi karizmaya bak. Hop. Hop hop hop. Oy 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 oy. Oha oha oha. Oo, skill falan kullanıyorsun sen. Gülüyor. Ve adi pislik. Oha. Oo. Aha. Oo. Oğlum iyi dövüyor lan bizi. Harbiden iyi dövüyor, yalan yok. Bağırma lan bize. Abi o tüm her yere yansıyor galiba o zımbırtı ya. Aynen. O zımbırtısı adamın bayağı bir yerlere vuruyor. Zayıflamışsın kardeşim diyor da.
Oo, corruption'lı kesiyoruz bu sefer. Bak vuramadı. Oo. Ne oldu? Havan söndü. Ha? Bir şeyler yapıyor. Onlar nedir? Geliyor geliyor, gene geliyor manyak şeyler. Ay ay ay. Lan ne yapıyor bize? Ha? Allah'ım. Allah'ım. Haydi bakalım. Ay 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 ay. Of, ama hile derler buna. Buna hile derler, yanımda yaptın onu. Pis. Seni pislik. İndir lan beni. Seni adi köpek, seni ben pot basmadan keserim lan seni burada ben. Hadi eşek sıpası seni. Oh. Oh, riske atmayacağım, vazgeçtim. Kestik mi? Öldü mü? Hile yapacak, bir şey yapacak. Oh. Oo. Diğer kol da gitti. Oh. Hala uğraşıyor lan. Oy oy oy.
Take my hand once more, brother.
Bir kez daha tut elimi kardeşim diyor. Yapma lan, kesin bir pislik var. Kesin bir ha, helal lan. Helal lan. Helal lan. Kardeşimiz değilsin lan sen artık bize.
Aa, yanıyor buramız. Oo.
I've killed Absalom.
Absalom'u öldürdüm.
Stopped the corruption.
Corruption'ı durdurdum.
I stand at last at the Well of Souls, with no idea what I must do next.
Ve sonunda kuyunun yanında duruyorum. Ve sırada ne yapacağımı bilmeden diyor. Sinir bozuldu gidiyor.
It is quite simple, and yet most difficult.
Aslında oldukça basit. Ve en zoru.
I'm in no humor for riddles, Crowfather.
Bilmeceler için espri anlayışım yok Crowfather.
You may tap the power of the well to return the kingdom of man, or you may resurrect the Nephilim. But know that choosing one will forever doom the other.
Oo.
Oh,
Diyor ki ya insanlığı dirilteceksin ya Nefilime, ama birini seçtiğinde öbürü sonsuza dek lanetlenecek diyor.
my brother War.
Kardeşim War.
I would protect him above all.
O her şeyden önce onu korumak istiyorum.
To return man to the earth will require a sacrifice.
İnsanoğlunu geri getirmek sacrifice gerektirecek diyor. Feda etme diyor yani. Aha.
Thus, from death came life, and the seeds of humanity were resown.
Ölümden hayata,
But death's journey was not ended.
insanlığın kökleri geri geldi. Ama ölümün maceraları sona ermedi.
On the shattered earth, his brother War had slain the Destroyer.
Parçalanmış dünyada
You will be hunted.
kardeşi Destroyer'ı öldürdü.
The White City for certain. The Council, and there will be others.
İlk bölümün sonunu gösteriyor ilk oyunun.
You would wage this war alone?
Tüm bu savaşı tek başına mı sürdüreceksin?
No,
Hayır.
not alone.
Yalnız değil, kardeşlerini gösteriyor.
War had broken the seventh seal, summoning the horsemen of the apocalypse.
Savaş 7. mührü kırdı. Atlıları kıyamete çağırdı.
And the number of the riders shall ever be 4.
Atlıların sayısı daima 4 olacak. Oo, oyunu bitirdik. Vallahi bitti oyun. Oğlum ben bu bölümü de bugün yayınlarım. Ben bugün yayınlarım, sizi bundan mahrum bırakmam. Güzel bir beğeni bekliyorum ama bak lütfen. Güzel bir beğeni bekliyorum. Evet dostlar, bir serinin daha sonuna geldik. Oğlum o nasıl bir şeydi lan? Çıkardı maskeyi, kendini feda etti. Abo. Ama sona ermedi diyor. Demek ki 3. oyunda, 3. oyun gelecek 2017'de biliyorsunuz. 3. oyunda demek ki ölümü şey olacak, bir kurtarma olacak yani. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Güzel bir beğeni yağmuru yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.